Edirne'nin Süloğlu ilçesinde bulunan Herkül Çiftliği'ndeki bol yağmur suyu içeren büyükbaş sıvı atıkları milli servete dönüşerek tarlaya gübre olarak salınıyor. Daha önce de mısır yetiştiriciliğinde kullanılan çiftliğin sıvı gübresi ücretsiz olarak bölgedeki çiftçilerin tarlalarına salınmaya başladı. Herkül Çiftliği Yönetim Kurulu Başkanı Semih Bozkurt, çiftlikte atık olarak bulunan sıvıların tarımda gübre olarak kullanabileceğini ifade etti.
Çiftliğimizde e, çıkan ve ayrıştırılan sıvı ve katı fazda ayrıştırılan gübremizin e, yağmur sularıyla zenginleştirilmiş, su bakımından zengin hale gelmiş sıvı gübremizi şu an çiftçimizin tarlasına yerden yağmurlama dediğimiz e, mini fıskiyeleme sistemiyle yedirerek veriyoruz. E, bunu niçin yapıyoruz? Öncelikle e, buradaki tarlaların e, toprağının organik yapısını, organik zenginliğini arttırmak için yapıyoruz. Ayrıca Trakya bölgesinde ve bu bölgede toprakta e, pH'ın düşük olmasından dolayı sürekli bir e, alkali ihtiyacı e, var. E, bizim şu an vermekte olduğumuz e, yağmur sularıyla zenginleştirilmiş ve yüzde doksanı yağmur suyu olan bu sıvı gübrenin pH'ı da e, sekiz nokta bir sekiz nokta iki mertebelerinde. Bunu da e, yine e, ilçe tarımla birlikte yaptığımız çalışmalar neticesindeki analizlerde gördük. Dolayısıyla toprağın e, alkali değerini yükseltmeye de faydalı olduğu gibi asıl amaç tabii ki e, toprağın e, bütün kurak gitmiş olan yaz boyunca toprağın su ihtiyacını bir nebze de olsa gidermek, aynı zamanda tamamıyla doğal gübreyle e, organik yapısını güçlendirmek. Bunun üzerine bir de inşallah kış yağmurları geldiğinde bu toprak gerçekten e, çok zengin bir e, hale gelecek. Ne açıdan zengin olacak? Organik e, içerik açısından zengin olacak. E, bu verdiğimiz e, yağmur sularıyla karışık olan gübrenin zemine doğru inmesiyle doygun bir e, hale alacak ve aynı zamanda içerisinde yüzde on hayvan gübresi olduğu için onun lifli yapısıyla toprağın su tutma kapasitesini arttıracak. Bunlar hepsi bu toprakta inşallah önümüzdeki yıl bize e, rekolte olarak, verim olarak geri dönecek. Bila bedel yapılan, yani bedelsiz yapılan bir hizmet. Çünkü bizim e, lagünlerimizde bu zaten birikiyor. E, bizim etrafımızda da e, çiftliğimize yakın e, tarlalarda biz bunu e, değerlendirmeyi e, düşündük ve arkadaşlarımızla konuştuk. Bu suyun içerisinde zaten e, hayvan idrarından gelen doğal üre var.
E, çoğunluğu da su. E, böylelikle bu tarlanın bu sene üre almasına gerek kalmayacak.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu işi dört beş yıl önce kendi imkanlarımızla traktörümüzün arkasına su tankeri bağlayarak yaptım. Yapmış olduğum denemelerde ek, e, tarlamıza mısır, kanola ve ayçiçek ekmiştik. Ve bunların hasat zamanlarında gördüm ki yaptığımızın boşa değil, e, etraftaki komşularımıza göre verim olarak iyi bir verim aldığımızı tespit ettik. Ve o günden bugüne kadar da yaz aylarında Semih Bey'in tankerini alarak, Herkül Tarım'ın tankerini alarak kendimizin tarlalarına e, tankerle taşımaya çalışıyoruz. Fakat bildiğiniz üzere mazot fiyatlarının artmasından dolayı bu işlemi yapamaz hale geldik. Bunun yanında bu yıl artan yüzde yüzlere varan gübre maliyetlerini de eklediğimizde şu anda yapmış olduğumuz işlemin ne kadar doğru bir şey olduğunu e, bu vesileyle sizlere de aktarmak isterim. Şu andaki vermiş olduğumuz e, suyun yüzde doksanı su, yüzde onu organik madde içeriyor. Bu diyor ki toprakları tahlil ettirdiğimizde suda doymuşluk oranı ve organik madde oranları yazar. Burada ne kadar topraklarımızda su oranı yüksekse önümüzdeki yılki bereketlerde bereketin daha iyi olduğunu tespit ediyoruz. Bir de bu vesileyle organik madde de vermiş oluyoruz topraklarımıza. Ve bu yıl Semih Bey de kendi yapmış olduğu denemesinde bu suyla mısır yetiştirdiğini bizzat gözlerimizle de gördük. Şu anda yapmış olduğumuz tarlama Semih Bey'in de katkılarıyla yüz, yüzde yüzünün onu organik, geri kalan kısmı su olan e, sıvıyı tarlamıza veriyoruz. Ben şuna inanıyorum. Önümüzdeki yıl etraftaki e, tarlalara göre şu anda su vermiş olduğumuz ve organik madde vermiş olduğumuz yerin bereketinin daha iyi olacağını ve bundan da bizim de kazancımız daha iyi artacağına eminim.